Arkadaşlar, yerleşim kuşatmasını e, anlatmaya çalışacağım. Şimdi yerleşim kuşatması başlamadan önce arkadaşlar lütfen e, ana belediye binasının önüne binaları sıralayın. Önüne, sağına, soluna. Bu taraftan çok fazla, şu taraftan çok fazla gelmiyor. Gördüğüm kadarıyla e, hatam olabilir. Eğer olursa zaten o tarafa da binalarınızı koyun. Ve e, kuleleri gördüyseniz benim kuleler araları açık. Bir de sadece buralarda yoğun e, geldiği için şu ön taraflara koydum. Yoğun geldiği için. Deneyeyim, bayağıdır denemiyorum. E, yapmıyorum. E, şimdi binaları böyle yerleştirdikten sonra yerleşim kuşatması diyelim. yirmi ikide kalmışım. Arkadaşlar kesinlikle iyileştirici bir tane alın. Yani ben bence benim kendi fikrim. Çünkü e, çok büyük faydası var. Çok büyük yardım var. Şunları yükseltebilirsin diyor. Şu altta beş yazanlar, şu altta Z K bak, ondan sonra bu bunlar otomatik silahlılar. Bunlar daha çabuk öldürüyor. Özellikle bunları da koymayı tercih edin ve e, bu iyileştiren altta e, paketler var. Bunda paket var. Mesela bunda e, dikenli tel var. Bunlara da öncelik verin. Şimdi başlatıyorum. E, oynamadım bayağıdır ama durun bakalım. Hızı ben hemen iki yapacağım. Bu taraftan geliyor. Öncelikle bu. Sonra bu taraftan geldiği için otomatik koymam lazım buraya. Çünkü engellemesi lazım. Sonra yukarıdan işaret etti. Buraya öncelikle bunu koyalım. Ve otomatik ateş etmeye başladı. Bunu koyalım. Yanına zekayı koymamız lazım. İyileştiriciyi özellikle koyalım. Çünkü bak iyileştirmeye başladı. Evet, iki x bayağı hızlı oldu. Bakalım alabilecek miyiz? Şuraya şu bariyeri koyalım. Bariyere e, bunu iyileştirelim. Bariyeri koyalım. Bariyere gelsinler. Bakın otomatikler e, ne kadar gördünüz değil mi? on bir tane kaldı. Bir şey kalmadı. Bariyeri mesela şuraya koyayım. Buraya doğru gelsinler geri. Otomatikler mahvediyor resmen.
Bu tarafa geleyim. Bakın onca dalgayı, binaları yıktılar ama otomatikler sayesinde bak gördüğünüz üzere çok daha çabuk öldürüyorlar. Şöyle gel. Mecbur şuraları yıkacaklar. dört x yapayım. Hızlandırayım. Bu tarafa gel. Hı. Bunu yönlendirebilirsiniz. Zaten gelecekler mecbur binalar yıkılınca. Tamam, o da öldü. Bir tane kaldı. Otomatiklerin ee, çok büyük faydası var. Ee, özellikle tavsiye ediyorum. Onları kullanın. İyileştirme yeteneği olanı kullanın. Aslında dinamit ya da şey vardı ya, isimleri aklıma gelmiyor. Karakterler var. Onlar da iyi. Onları da koyabilirsiniz. Mesela normal keskin nişancı koyana kadar onların daha çok artısı olur. Zaten videonun başında dediğim gibi e, altta özelliği olanları seçin. Önce otomatik, sonra o. Yani benim kendi fikrim, nasıl arzu ederseniz.